Babam, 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 kızım.
Mesele çakal olmakta değil yeğen.
Kızımı benim ama babam beni kapıyor.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan tetik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola.
Olmadı mı?
Nezarette yine mevzu çıkartır. Adana çocuğu bu ayıktı güzeli.
Adana çocuğu.
Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken odaya girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Lokman, ver oğlum müziği. Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok disler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler. Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim. Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerin üstüne cigarayı ben çok severim. Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmam. Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre. E unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Hastasıyız dede.
İsyan Tetik, Adana Seyhan,
Mesele
Oğlum baksana oraya.
Saranda,
çakal olmakta değil yeğen.
Olmadı çünkü.
2015,
Hı hı.
Asıl mesele çakallarla
Yükselen Sesler Record.
Başka araba oynuyor orada, başka oynuyor.
dans edebilmekte.
Geçemiyor oğlum bir türlü, baksana sen. Niye top atıyor bunlar ya?
Top atıyor bugün burada onlar ya Karşıyaka'dalar.
Kim Karşıyaka'da?
İşte hayırcılar, evetçiler. Konuşma yapacak başbakan ya, kapatıyorlar.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes.
Yok oğlum.
Boş kafayla yaptın lan ses kes.
Oğlum senden başka kafamda güzel.
Adana merkez patlıyor herkes.
Bak.
Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses.
Sen olmadı
Bugün vallahi hadi bu ciğaramız enfes.
Ama giyim güzeldi.
Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan tetik vizyonda. Kız kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkartar. Adana çocuğu bu ayıktı güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken odaya girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş Seni. Bir kapak sigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Lokman, ver oğlum müziği.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok disler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler.
Açık balkonda
Yaptığım parçalar gözümde hiçler.
Acıkmam lazım.
Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim.
şey var. Tarhana Kadıköy'de varsın değil mi?
İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim.
Ne çağırmış ya?
Kafamız güzelken mahkemeye girelim.
Tarhana
Şekerli cigarayı ben çok severim.
Aa, anladım anladım.
Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz. Bayana kadar içerim hayatta kusmam.
Pilav var.
Öyle diyenleri çok gördük ustam. Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre?
Annem, anneanne var.
E unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Tanıdık
Hastasıyız dede.
İsyan Tetik, Adana Seyhan, Saramzalı, 2015, Yükselen Sesler Record.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele
Bakayım benim hacı ne yaptı?
çakallarla dans edebilmekte. Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, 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 merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bugu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. Bu işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gitti.
Sonra bize biliyor duydu.
Evet.
Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Şimdi bunlar mı bu Serdar'cığım?
Adana çocuğu bu, ayıktı güzelim.
Böyle çabuk söylüyor ama gerçekleri anlatıyorlar.
Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken odaya girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni.
Biz bugün şeyler oldukça Allah sana kolaylık versin.
Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
<laughs> Nasıl toplayacağım bilmem.
Ya ben de.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler.
<laughs> Şimdi sen geldi şimdi.
Oğlum bak bu adam çok disler. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler.
Deli deli.
Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim.
Diyor ki Nermin Özçevikel arkadaşlarımla diyor.
Kafamız güzelken mahkemeye girelim. Şekerli cigarayı ben çok severim.
Bak Messenger'de.
Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz.
Şu öykü de demedi.
Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz.
Ne oldu?
Bayana
Anlamadım.
Ne diyor?
kadar içerim hayatta kusmaz. Öyle diyenleri çok gördük ustam.
Messenger'de diyor ki Nermin Özçevikel arkadaşlarımla.
Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye
Bana mı istiyorsun?
Basıyorum bir şey çıkmıyor.
başladın bre? E unutmadan söylüyorum buradan.
Boş ver, ben zaten geldi.
Siliyorum onu.
Kullanmıyorum madde filan.
Bilmiyorum ya, karışmıyor.
Hastasıyız dede.
Ha, kendi çıktı.
İsyan Tetik, Adana
Bana istiyor
Mesele
Seyhan, Saramzalı,
karışma.
çakal olmakta değil yeğen.
2015, Yükselen Sesler Record.
Asıl mesele çakallarla dans edebilmek. Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız.
Vuracağız, kıracağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Bu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kokmalı kaçıyor son ses. Bu vallahi hadi bu ciğaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacı veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan dedik vizyonda. Kalk kardeş 3-5 bir şey yapar. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Evet, ampiri kukalar.
Adana çocuğu bu, ayıktın güzeli. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken odaya girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. 3 var 5 var 5 yok 3 yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsa kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.
Hastasıyız dede.
Tetik tetik tetikçi diyor bana içimdeki hisler. Oğlum bak bu adam çok ister. Ben sahneye çıkardım evet böyle pişler. Yaptığım parçalar gözümde hiçler.
Böyle topları varsa doldura atmış tarafını suluyormuş.
Hemen şimdi cigara mevzusuna dönelim. İçiyorsak eğer susmayı tercih edelim.
Hiç bakma.
Kafamız güzelken mahkemeye girelim.
Evet ya, güzeldi.
Çocuklar böyle Serdar.
Şekerlikle cigarayı ben çok severim.
Bizim ortaya çıkıyor.
Şey dolduruyor, çocuklar böyle işte.
Kuş yemsiz şeker cigarası uçmaz. Patlayanlar mevzu çıkarır susmaz.
Nasıl öyle yani ne yapalım?
Bayılana kadar içerim hayatta kusmam.
Öyle pisleri kapat yavrum.
Öyle diyenleri çok gördük ustam.
Aferin.
Sigara içmeyi bile bilmiyordun sen. Ne ara bonzaiye başladın bre.
Ben şunların doldurayım.
E unutmadan söylüyorum buradan. Kullanmıyorum madde filan.
Hastasıyız dede.
İsyan Tetik, Seyhan, Saran
Mesele olmakta değil yeğen.
MP3'yi kapatsak mı?
2015,
Niye öyle boş
Asıl mesele
Yükselen Sesler Record.
duruyor?
çakallarla dans edebilmekte.
Orayı da aç, içerisinde.